Şimdi de iş parçasının boyutları nasıl hazırlanıyor onu görelim. İş parçası menüsü, stok ölçüsü yani kaba iş parçası boyutları. Arkadaşlar, karşımıza gelen diyalog penceresinden iş parçamızın önce şeklini belirliyoruz. Kutu dediğimiz zaman iş parçamız prizma şeklinde, yani dikdörtgenler ya da kare prizması şeklinde. Silindir dediğimiz zaman da iş parçamız görmüş olduğunuz gibi silindir şeklinde. Bizim iş parçamızın prizmatik olduğunu düşünelim ve kutu seçeneğiyle ilk düzenlememizi yapalım. İş parçamız prizma şeklinde olduğu için önce parçamızın taban kenarını, genişliğini ve üçüncü olarak da yüksekliğini tanımlamamız gerekiyor. Önce iş parçamızın taban kenarını tanımlayalım. Örneğin 200 mm olsun. Eni 150 mm olsun. Yüksekliği de 20 mm olsun. İş parçamızın malzemesini tanımlamak istiyorsak buradaki iş parçası bölümünden siyah oka tıklayarak karşımıza gelen malzeme türlerinden iş parçamızın malzemesinin seçimini yapıyoruz. Örneğin burada ben 20 düşük karbonlu çelik seçiyorum. Stoğu yenile diyerek de işlemi tamamlıyorum. Ve tamam diyorum. İş parçamız prizma şeklinde tanımlandı. Bundan sonra yapacağımız işlem iş parçamızın bağlama şeklinin yani yönteminin belirlenmesi. Yine iş parçası menüsüne geliyoruz. Bağlama aparatları. 3 farklı şekilde iş parçası bağlama aparatları var. Pabuç şeklinde bağlama. Ancak pabuçlar iş parçasının üst yüzeyine bastırıyor. Eğer parçanızın tüm yüzeyinde frezeleme işlemi var ya da kesici takım parçanın bütün yüzeyi üzerinde hareket edecekse bu tip bağlama yöntemi çok riskli ve dikkatli olmak gerekiyor. Bir diğer bağlama yöntemimiz altlık yöntemi. Altlık yöntemi de biraz önceki pabuçlarla bağlama işlemine benziyor. Ancak iş parçamızın altında bir bağlama plakası var. Dikkat edecek olursanız bağlama pabuçları iş parçasının yüzeylerinin işlenmesine engel değil. O nedenle yüzey üzerindeki yapılan bütün frezeleme işlemlerinde ben altlık yöntemini tercih ediyorum. Çünkü daha güvenli oluyor. Mengene yöntemi var. Eğer iş parçanızı bir mengene ile bağlayacaksanız mengene seçeneğini seçiyorsunuz. Mengene seçeneğini seçtiğimiz zaman da iş parçamızın mengene çenelerine olan mesafesini tanımlamamız gerekiyor. Ben şimdi geri dönüyorum. Altlık yöntemini seçiyorum. Altlık. Altlık bağlama yöntemlerinden karşımıza 5 farklı bağlama yöntemi geliyor. Ben sol alt köşedeki yöntemi seçiyorum.
İsterseniz iş parçasının altına bağlanmış olan bağlama plakasının boyutlarına da müdahale edip düzenlemeler yapabilirsiniz. Ancak şu anda default olarak tanımlanmış değerler bizim için yeterli. Ben tamam diyerek bağlama aparatı tanımlama işlemini tamamlıyorum. Evet, iş parçamızı bağlama aparatıyla bağladık. Şimdi bunu sağlıklı bir şekilde görelim. Önce bir görüntüyü pan yapmamız gerekiyor. Hemen buradaki araç çubuğumuzdan kaydırma yani pan seçeneğini seçiyorum. Mouse'un sol tuşuna tıklayarak da görüntüyü kaydırıyorum. Mouse orta tekeriyle de görüntüyü büyütüyorum. Tekrar sol tuşla pan yaparak da görüntüyü biraz daha ortaya getiriyorum. Tezgahın ön kapaklarının görünmesini istemiyorsak göster menüsüne geliyoruz. Ve makinayı göster seçeneğine tıklıyoruz. Dikkat edecek olursanız tezgahın kapakları görünmez oldu ve daha sağlıklı bir şekilde biz iş parçamızı ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Silindirik bir iş parçasının boyutları nasıl tanımlanıyor? Onu görelim. Tekrar iş parçası menüsüne geçiyoruz. İş parçası, stok ölçüsü. Bu sefer parçamızın şeklinin silindir olduğunu söylüyoruz ve silindir seçeneğini seçiyoruz. Silindir seçeneğinde de silindirimizin çapını bir de yüksekliğini tanımlamamız gerekiyor. Silindirimizin çapı 200 mm, yüksekliği ise 20 mm. Malzeme türümüz yine düşük karbonlu çelik ve stoğu yenile diyerek de parçayı yeniliyoruz ve tamam diyoruz. Bakın arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bizim stok yani işlenmemiş kaba iş parçamız silindir şeklinde tanımlandı. Ben şimdi bunun yüksekliğini bir miktar artırmak istiyorum. Tekrar iş parçasına geliyorum. Stok ölçüsü. Yükseklik değerini bu sefer 50 mm yapmak istiyorum. 50 yapıyorum. Ve stoğu yenile diyorum. Ve tamam diyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi stok parçamızın kalınlığı değiştirilmiş oldu. Evet arkadaşlar, böylece biz iş parçamızın kaba boyutlarını burada görmüş olduğumuz şekilde tanımlıyoruz.